KÜRŞAD Zorlu Sincan'dan dünyaya seslendi. TÜRKİYE'SİZ masa kurmak artık imkansız. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Profesör Doktor Kürşad Zorlu, Sincan İlçe Danışma Meclisi toplantısına katıldı. Teşkilat mensuplarıyla kucaklaşan Zorlu, hem yerel siyasetin önemine değindi hem de Türkiye'nin küresel gücüne vurgu yaparak çarpıcı mesajlar verdi. AK Parti Sincan İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen İlçe Danışma Meclisi toplantısı, büyük bir coşku ve yoğun katılımla gerçekleşti. Toplantının onur konuğu olan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı ve Ankara Milletvekili Profesör Doktor Kürşad Zorlu, Sincan Teşkilatı'na hitaben yaptığı konuşmada birlik, beraberlik ve vizyon dolu açıklamalarda bulundu. Sincan'ın milletvekili olmaktan gurur duyuyorum. Konuşmasına İl Başkan Yardımcısı, Belediye Başkanı, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları ile tüm dava arkadaşlarını selamlayarak başlayan Profesör Doktor Kürşad Zorlu, samimi açıklamalarda bulundu. Kendisini bir Anadolu evladı olarak tanımlayan Zorlu, şunları söyledi. Ben Yozgat doğumluyum, Kırşehir'de akademik hayatımın en önemli yıllarını geçirdim, Ahi Evran Üniversitesi'nin temellerini attık. Kırıkkale'nin damadıyım. Vatanseverlerin, yiğit insanların olduğu bu şehirlerin, Orta Anadolu'muzu temsil eden en önemli ilçelerinden biri olan Sincan'ımızın milletvekili olmaktan gurur duyuyorum. Asıl başarı sahada kazanılır. Teşkilatın her bir ferdinin önemine dikkat çeken Zorlu, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız bir ve beraber oldukça, sahada vatandaşlarımızla iç içe oldukça asıl başarılara imza atacağız. Mahalle başkanlarımız, sokaktaki kardeşlerimiz bu davaya olan inancını korursa, lider ülke Türkiye hedefimize çok daha hızlı ulaşırız, diyerek teşkilat motivasyonunu yükseltti. Dünya Türk beklenenine çağrı yapıyor. Küresel siyasetteki gelişmelere de değinen Profesör Doktor Kürşad Zorlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin bir dünya markası haline geldiğini belirtti. Zorlu, konuşmasını şu tarihi sözlerle noktaladı. Dünyada çok önemli gelişmeler yaşanıyor, dünün ittifakları çatırdıyor. Asya'dan Avrupa'ya, Doğu Akdeniz'den Afrika'ya kadar artık sözü itibar edilen, mührüyle bir marka haline gelmiş bir Türkiye var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık Türkiye'siz bir masa kurmak neredeyse imkansızlaştı. Türk milleti, binlerce yıllık kadim geçmişini bugün bir gelecek umuduna taşıyor. Diyen Zorlu şunları söyledi.
Ile programımızı onurlandıran AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanımız, Ankara Milletvekilimiz Profesör Doktor.
Kıymetli ilçe başkanım, il başkan yardımcım, belediye başkanımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanımız, çok değerli konuklar, değerli yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tabii ben konuşmama başlarken önce Alperen kardeşimi tebrik etmek istiyorum. Sonra da Celalettin kardeşime hizmetlerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kadın kollarımız, gençlik kollarımız bir ve beraber oldukça, onlar sahada vatandaşlarımızla birlikte oldukça biz işte o zaman asıl başarılara gideceğiz. Hep birlikte bunu başaracağımıza da yürekten inanıyorum. Başkanımız Anadolu şehri dedi. Biz de çok şükür Anadolu evladıyız. Ben Yozgat doğumluyum. Var mı burada Yozgat doğumlu? Niye Yozgat doğumluyum dedim özellikle? Çünkü çalışma hayatımın belli bir dönemi de Kırşehir'de geçti. Orada İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kurduk arkadaşlarımızla. Şimdi bugün Ahi Evran Üniversitesi uluslararası çapta bir üniversite olarak yoluna devam ediyor. Yani doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklar, sonra yine Yozgat'ımıza Allah nasip etti, dekan olarak da hizmet etme imkanımız oldu. Bu da güzel bir duyguydu. Tabii bir yandan Kırıkkale'nin de damadıyım. Onu da söyleyeyim. Ama yüreğimde Çorum'da atıyor. Şimdi dolayısıyla bakın Sincan böyle bir, yani vatanseverlerin, yiğit insanların olduğu bu şehirlerin Orta Anadolu'muzu temsil eden en önemli ilçelerden birisi. Onun da milletvekili olarak bu karışıma sahip olduğum için gurur duyuyorum. Değerli kardeşlerim, tabii biraz önceki izlediğim manzara, birazdan ülke meseleleriyle ilgili bazı tespitlerimizi aktaracağım. Gurur vericiydi bir defa Sayın Başkanım. Özellikle cadde, sokak temsilcileri, mahalle başkanları adı geçince ben her zaman heyecanlanıyorum. Siyasetçi bir babanın evladı olarak çok küçük yaşlardan itibaren bu mercilerde yaşayan, görev yapan insanlarla hep iç içe oldum. Ve bir gerçeği hiçbir zaman unutmamamız lazım. Ben unutmuyorum. Siyaset elbette ulusal düzeyde bu konuştuğumuz şeyler, konuşmalar çok kıymetli. Ama bizim mahalle başkanlarımız, caddelerde, sokaklarda bu davaya hizmet eden kardeşlerimiz inancını ve heyecanını korursa işte biz o zaman lider ülke Türkiye'yi, o zaman AK Parti'nin liderliğini yeniden bu ülkenin mührü yapacağız.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz çok önemli aşamalardan geçiyor. Bakın, çok kısa anlatacağım size. Dünyada çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Küresel sistemde kırılmalar söz konusu. Dünün ittifakları çatırdıyor. Dünya farklı coğrafyaları yeni işbirliklerine çağırıyor. Biraz önce İl Başkan Yardımcımız söyledi, Türk beklenendir ifadesi. Bu çok doğrudur. Türk milleti binlerce yıllık kadim geçmişini bugün Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir gelecek umuduna doğru taşıyor. Öyle ki Asya'dan Avrupa'ya, Doğu Akdeniz'den Karadeniz'e, Afrika'dan Amerika'ya kadar sözüne itibar edilen liderlik gücü ve mührüyle bir marka haline gelmiş Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık Türkiye'siz bir masa kurmak neredeyse imkansızlaşmıştır. Çünkü biz bu liderlikle, güçlü liderliğimizin altında bu davanın temelinde köklü tarihimizi barındırıyoruz. Buradan güç alıyoruz. İşte bu bakımdan yaklaşık bir yıl önce Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle kurulan Türk dünyasıyla ilişkiler amacıyla kurulan bu başkanlık işte böyle bir bilincin ürünü ve eseridir. Geldiniz mi bilmiyorum ama 15 Aralık Türk Dünyası Dil Günü'nde, ailemizin dil gününde AK Parti Genel Merkezi'nde Türk Dünyası Vizyon Belgemizi ortaya koyduk. Cumhurbaşkanımız bunu kamuoyuna deklare etti. Bakın, bu belge sadece Türkiye'de değil, tüm Türk dünyasında bir siyasi parti tarafından hazırlanmış ilk ve tek belgedir. O da bize nasip oldu Allah'a şükür. Ve şimdi bu belgedeki bütün maddeleri inşallah güncelleyerek önümüzdeki süreçte adım adım hayata geçireceğiz. Çünkü biz gönül coğrafyamıza inanıyoruz. 8 Türk devleti bugün Türk Devletleri Teşkilatı adı altında bir araya gelmiş ve bugün dünyanın 10. ekonomisini temsil etmektedir. 2,1 trilyon dolarlık bir ekonomiye sahibiz. İnşallah 2030 yılında 2,5 trilyon dolara çıkacak bu ve dünyanın 8. ekonomisi olacağız. Ve Bakın bu coğrafyada olan bitenlere bir uyanış gerçekleşiyor. Artık Adriyatik'ten başlayan Akdeniz sularına kadar ilerleyen işbirliğimiz 30'dan fazla başlıkta ilerlemeye devam ediyor. İnşallah bakın yakın bir gelecekte Nahçıvan'la Bakü'yü birbirine bağlayan demiryolu ve karayolu koridoru hayata geçecek. Önce Türk dünyasının inancıyla ve Azerbaycan ordusunun şanlı zaferiyle Karabağ'ı azatlıktan kurtardık hep birlikte. Bu elbette Türk dünyasının başarısı. O tarihleri çok iyi hatırlıyorum. Bu konuları konuşmak da kolay değildi. Bir hayaldi esasında. Ama iki lider bir araya geldiler. İki devlet tek millet şiarıyla bunu başardık. İnşallah bu koridor açıldığında ne olacak değerli kardeşlerim biliyor musunuz? Çin sınırından çok uzak coğrafyalardan yola çıkan bir yolcu, bir konteyner, bir mal ve hizmet yani yola çıkacak ve hiçbir engele takılmadan inşallah Türkiye üzerinden Avrupa'ya ve dünyaya açılacak. İşte bu lojistik merkezi şu anda dünya merakla bekliyor. Merkezinde kim var? Türk dünyası var. Hamdolsun Türk dünyasının geleceği parlak ve ilerleyecek. Dahası yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nasip oldu. Türkmenistan'ın doğal gazını bu coğrafyaya getirmek de çok büyük bir ülküydü, bir projeydi. Vaktiyle bunun için uğraşan liderler oldu. Başta Turgut Özal. Ama bu nasip olmamıştı. Şimdi biz ilk defa Türkmenistan gazını swap dediğimiz, yani İran sınırında anlaşmalı bir şekilde Türkiye'ye ve transferini sağlıyoruz. Ama bununla yetmez. Bir hayalimiz var. Onu da başaracağız inşallah. Bu kez boru hatlarıyla Türkmenistan'ın gazını Türkiye ve Türk dünyası üzerinden Avrupa'ya götüreceğiz. Bakın bunları konuşuyoruz. Biz bunları konuşurken ana muhalefete bakıyorsunuz. Diyor ki balıkları ürkütüyorsunuz. Değerli kardeşlerim, bakın iktidar, muhalefet bir bütün içerisinde siyaset kurumunu temsil eder. Ve muhalefet esasında milletimize yakışan bir muhalefet yaptığı takdirde bu milletimiz için bir kazançtır. Bu bize de yol göstericidir. Biz yapıcı eleştirileri her zaman memnuniyetle karşılıyoruz. Ama bakıyorsunuz Bağırmaktan, kavga çıkarmaktan, milletimizi bir gerginliğe sevk etmekten başka başka bir siyaset üretmiyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, yaklaşan seçimler 2028 bizim için çok önemli bir kırılma olacaktır yeni yüzyıla adım atarken. Ya bahsettiğim hususlarla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yükselen ve umudu temsil eden bir yüzyıla adım atacağız ya da gerginliğin, kaosun, şaibenin yüzyılına adım atacağız. Bunu işte Türk milleti inşallah görecek ve karar verecek hep birlikte. Az önce filmde güzel bir ifade gördüm, dinledim. Sincan, biz birbirimize yeteriz. Aslında bakın, Türkiye Cumhuriyeti, büyük milletimiz, 86 milyon yurttaşımız hiçbir etnik mezhepsel ayrım yapmadan, doğudan batıya, kuzeyden güneye biz birbirimize yeteriz. Yeter ki birbirimizi dinlemeyi, anlamayı, bir bütün olmayı tekrar başaracağız ve bizi bölmeye, ayrıştırmaya çalışanlara karşı işte dik durup diklenmeden yolumuza devam edeceğiz. Bu kapsamda bildiğiniz gibi Terörsüz Türkiye, Terörsüz Bölge projemiz yoluna devam ediyor. Büyük bir sorumlulukla AK Parti olarak bu süreci takip ediyor, sürdürüyoruz. Komisyon çalışmalarımızın da artık son aşamasına geldik. Nihai raporun oluşturulup komisyonumuza gelme aşamasındayız. Şunun özellikle altını çizmek istiyorum. Anadolu'nun bir evladı olarak, sizlerin bir kardeşi olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanımızın her fırsatta ifade ettiği gibi şehitlerimizi, şehit yakınlarımızı, gazilerimizi incitecek hiçbir adıma, girişime asla izin vermeyeceğiz. Bunu altını özellikle çizmek istiyorum. Ülkemizi bir araya getiren değerleri ve birleştirici unsurlarımızı sımsıkı koruyacağız. Üniter devlet yapımızı, milli birliğimizi tehlikeye düşürecek hiçbir adıma, girişime de inanın izin vermeyeceğiz. Sizlere bunun sözünü bir kez daha burada veriyoruz.
Ve çok şükür Suriye'de de gerçekleşen devrimin ardından başarılamaz denilen şeyler de başarılmaya başlandı. İnşallah orada istikrar, güven iklimi tesis edildiğinde Türkiye coğrafyasında terörsüz bölgeyi de inşa ettikten sonra Allah'ın izniyle bu kez dünyada, ki bunu sadece bizler söylemiyoruz, bunu dünyada farklı siyasetçiler, uzmanlar, gazeteciler söylüyor. Bir Türkiye rüzgarı geliyor diye ifade ediliyor. Emin olun bunu AK Parti'nin bir genel başkan yardımcısı olarak sadece söylemiyorum. Bu işin içerisinde yıllardır olan bir akademisyen, bir yorumcu, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bize inanın, bize güvenin. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi hep birlikte inşallah inşa edeceğiz. Tabii bizler teşkilatlar olarak bu büyük iklimi, bu ufku hayata geçirmek için yapmamız gerekenler var. Çok şükür Sincan bu anlamda özel bir ilçemiz. Biraz önce izlediğim sunumlar, hazırlanan filmler hepsi bu farklılığı bir kez daha gösteriyor. Ancak sizlerden, hepimizden bu ülkenin, bu anlattığım gerçeklerin büyük beklentisi var. Onun için diyorum ki hep birlikte inşallah önce 2028'de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçeceğiz hep birlikte. Var mıyız? Var mıyız? Başaracağız, başaracağız. Yürekten inanıyorum buna. Ama bu yetmez. Bu yetmez. Çünkü hemen ardından bir de yerel seçimler var. Milletimiz şu anda özellikle belediyecilik anlamda İstanbul, Ankara başta olmak üzere bu hizmetlerin yetersizliğini birebir yaşıyor. Biz bir şey söylemiyoruz. Gittiğimiz yerlerde insanlarımız bize bu gerçekleri söylüyorlar. Onun için inşallah 2028'in ardından yerel seçimlerde de başta Ankara ve İstanbul olmak üzere bu belediyelerde de AK Parti bayrağını yeniden dalgalandıracağız. Tabii milletimizin Karşı karşıya olduğu bazı sıkıntıların da farkındayız. Değerli kardeşlerim, ben onlarla iç içeyim. Elbette dar gelirli, sabit gelirli vatandaşlarımızın, özellikle emeklilerimizin bize serzenişlerini, sıkıntılarını aktardığı problemleri biliyoruz. Bunun daha iyi bir noktaya gelmesi için de emin olun çok ciddi çalışıyoruz. Ama bakın bu ülke pandemi, daha öncesinde darbe girişimi, ardından pandemi, sonra bir deprem felaketiyle yüzleşti. Bugün doğrudan yaklaşık 110 milyar dolar, dolaylı 150 milyar dolara tekabül eden bir külfetle karşı karşıyayız. Ama hamdolsun yaklaşık 2,5 yılda 455 bin konutu hak sahiplerine teslim etti bu devlet. Bu devlet böylesine büyük problemlerin altından kalkabiliyorsa inanın biz yakın gelecekte çok daha ekonomisiyle daha güçlü, daha müreffeh, daha refah düzeyi yükselmiş bir ülkeye doğru ilerleyeceğiz. Cumhurbaşkanımız bunların hepsinin farkında. Onun için önce biz sizlerden, siz de işte bu vatandaşlarımızdan az biraz daha zaman talep etmenizi rica ediyorum. Biz milli birliğimizi koruyup bu problemleri ortadan kaldırdıktan sonra inşallah önce AK Parti'nin sonra da Türkiye'nin önünde hiçbir güç duramayacak Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, onun için sokaklarda, sahada olmak mecburiyetindeyiz. Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz toplantıda da özellikle altını çizdi, her fırsatta dile getiriyor. Sizler elbette biliyorsunuz ama tekrarlamak istiyorum. Evinde tenceresi kaynamayan, zor durumda olan her bir kapıyı vurup çalmak lazım. Bunu yapmamız lazım. Bizi farklı kılan, bu hareketi farklı kılan yegane aslında temel ayırt edici özelliklerden biri bu. Belediye başkanımızla, ilçe teşkilatımızla, tüm kademelerimizle o kardeşlerimizi bulalım. İnşallah bu Ramazan ayını da böylesine güzel bir iklimde geçirelim diyorum. Ben son olarak başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şeriflerinizin hayırlı olmasını diliyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.